Hadi bin gidiyoruz Halil. Bin. Bin arabaya.
Ne yapıyorlar? İyiler mi? Mustafa gibi Dava Efendi ne yapıyor?
Mustafa ne yapıyor?
Songül ne yapıyor?
Ha sen sor.
Yalçın ne yapıyor? Yeliz ne yapıyor?
İyiler mi kurban?
Dur bir
Yasin Efendi nasıl?
Şeyin
sorsun da.
Siz ne yapıyorsunuz?
karısı değil mi?
Size de hoş geldiniz. Tekrar safa geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ahmet'in Ha.
Ahmet'in. Ha, Ahmet'in karısı.
Bizim abi de karıyor. Ha, o da geçmiş insanlar gelip geçiyor.
Sercan. Yine sen demedi Sercan gelecek. Halil geliyor dedi. Mustafa.
İlkin Halil geliyordu, sonra beraber geldik.
İşi değiştirdiler bunlar ya.
Öyle iyi. Ne yapsın gelinleri burada.
Bunlar gavuru kandırmışlar. Gidip geliyor. Bizde hiçbir şeyde haberimiz yok. <laughs> Değil mi yeğen?
Öyle bizler öyle gidemiyor, gelmiyor.
Bizler öyle bekliyor aynı.
Sercan değil mi hacı?
Ha, giresen şehirde duruyor. Biz de köy yerinde duruyor.
Sercan, Sercan he he.
Sercan, hep iyi mi?
Ha, Sercan bu, Sercan.
Gelinlerinin yanına gelmişler, gelin görmeye.
Sağ ol.
Ha, biz bak Halil kameraya çekiyor.
Sağ ol.
Bak ne güzel ha.
He he.
Aferin lan.
Ayağına kalkıyorsun otur.
Ha. İyi olur, iyi ayakta.
Babasına.
Mustafa bir de ayakta görsün.
Bir de ayakta görsün ya bizi.
Ayakta görsün biraz.
Aha.
Küçülmüş mü yoksa geri mi duruyor?
He. Daha duruyor mu?
He, geri mi gitmiş? Ha, ne yapıyorsunuz daha iyisiniz?
Sercan kimin kızını aldın ya?
Bizim köyde Yusuf diyelim de gayrı
Kuşlar nasıl?
Ha,
Recep var ya.
He, Recep'in
Recep'in bacısı.
Ha, kızı kızı.
Kızı mı var?
Ha.
Maşallah Recep'in öyle kızı var mıydı?
İki tane maşallah, iki tane,
vardı ya. Ben de
İki tane
bir tane de diyen.
şeyin düğünde gördüm ya.
maşallah. İyi iyi.
İki tane.
Bismillah.
Bizim
İyi yavrum. Ben öldü öyle değil mi?
kızanın oğlunun düğününe geldiler de babasıyla.
He, öldü. Evet öldü.
Anam ebe ta burada gömdük hani.
Evet, ta burada defnettik ya anam.
Ebe mi kaldı, hal mı kaldı?
Ebe mi kaldı, dede mi kaldı?
Ebe dede gitti, hepsi bitti.
Hepsi gitti hacı.
İyi iyi varsın canım.
Bak kameraya bak, seni oraya götürecekler bak.
Allah.
Ha.
Hani?
He, kamerada başın ne güzel bağlamışsın.
Bak oraya ne götürecekler öyle.
Dur bir güzel bağlayayım.
Ta Belçika'ya götürecekler bak.
Ebenin başını bağlayayım da.
He.
Ebe de başını ne güzel hiç.
Ne bileyim yatıyorum.
Yatıyor.
Onunla yatıyorum da onda.
İhtiyar adam ya, zarar etmez, öyle olur. Gençliğinde oho.
He.
Bizim Halis'in dediği gibi vallahi hiç
Gençliğinde galoşlar gıcırdardı.
He.
durmadan gezerdi bu.
Ağalarım Pakize buraya öyleye gelmiş.
Sevenlik vardı.
O zamanlar köy ne biçimidi?
He. İş vardı, davar vardı, davar.
He. Hülübün oğlun kızı öldüydü. Ona gelmiş. Geldi dedi kız dedi köye geldim dedi kız bacım dedi Pakize.
He.
Şey dedi hep yarım ketenli sizin köy dedi. Ayağı yalın yarım keten dedi. Ben de ne bileyim dedim deze ben de yeni geldiydim o zamanlar.
He.
Dedi bir içinde dedi senin kaynana geldi ayağı galoşlu başı çekile dedi tüm ketenli gerisi yarım keten.
Yarım keten nasıl oluyor?
He,
Keteni bölürlermiş de bir keteni
Keserler.
ben kötü gezmezdim kurban.
iki yaparlarmış.
Allah.
He.
Ben kötü gezmezdim, elimde vardı.
Öyle eskide öyleymiş.
Ayağım kaloşuydu.
Yani yok değil mi
Yok,
Yavrum,
diyorlardı? İnce olsun diye
yokluk varmış canım.
sırtım,
Yok yok yokluk varmış
mi?
belim
canım.
Ha, ikisi birden yırtılmasın, eskimez.
kalabalık kursağdı.
He.
Ben hiç kötü gezmezdim yavrum.
Dedi anam hep yarım ketenli dedi ayağı yalın dedi.
Bir sene kaynana geldi dedi. Ayağa kalıştı tüm ketenli başı çekildi dedi.
Millet tam incelemiş vallahi ne.
Allah.
He ya, görüyor musun?
O zaman
He Sercan.
Sercan, hep iyiler mi gelinler kurban?
Vallahi.
İyiler iyiler. Hepsinin selamı
Biraz
He, ne var ne yok,
var.
gezeciniz mi?
akrabalar, kısımlar hep iyiler mi?
10 gün.
Şerif ne yapıyor kurban?
Kaynanan nasıl?
Hacı Şerif ne yapıyor?
İyi o da iyi.
İyi mi?
İyi he. Selam var hep.
Hacı Şerif ne yapıyor?
İyi iyi.
İyi selamı var Selçuk'cum.
İyi diyor, iyi diyor, hep iyiler.
İyi.
Aleyküm selam getiren.
Aman iyi olun, Allah cümleye yardım etsin ya.
Amin amin. Allah cümlesini iyi etsin.
Ahmet nasıl Ahmet? Geçen görüştük, kahvede oturduk.
He iyi oldu.
Eltilerin ne yapıyor?
Ahmet öldü geri dirildi.
Ümüş, Bediye,
Kemiş.
Öyleymiş ya vallahi ne ya.
iyiler.
İyiler. Şimdi iyi olur.
Ahmet de bizim Ahmet bir kuyuva parayı böyle çıkardı, gösterdi, çıkardı.
Songül açık kelsizim demiş de salıma grip
Başına bela etti.
Parayla başına
olmuş.
Vallahi ne ya.
belayı satın almıştı.
Öyle mi?
Ne olacak? İyi.
Soğuk demiş oralar.
Öyle alışkanlık.
Soğuk soğuk.
Bunun
Öyle mi?
Bura iyi.
anasını şerbetine gittik.
He.
Şey geldi yaz Çavdar'ın kardeşine gidelim dedi. Bizim kirifi diye. Gittik yazık. Çok bir ekmek döktüler. O da bir çok çerez döktü. Sonra da çocuğu kaçırdılar. Kaçırınca karı yazık adında.
Halil benim birini kaybettik. Halil haber var mı?
Bak.
He, başınız sağ olsun.
He, Halil Efendi.
He, onun için geldik.
Kalanlar sağ olun.
Ebeyi görmek için, sizler için geldik.
Kalanlar sağ olun. Sağ olun.
Dedik ya biz ziyaret edelim.
Allah razı olsun.
Ya Allah gençlere
Ebenin biri gitti ya.
He.
tükenmez ömür versin.
He.
Kocalara da Allah kurban.
Ebenin biri Çinçe ben bacısı değil miydi?
He.
Kurban, Hacı Ayşe'nin hali
He, biliyorum.
He.
yoktu kurban yazık. Allah emanetini aldı da kurtuldu.
Ya.
İsmet yine.
Ha, öyle diyor.
Elde kurban,
Bayan,
İyiler, selamlar var.
tek eldeydi.
ayhan, hepsi iyiler mi?
Selamlar var.
Karnın ayağı kırıldı,
Rahatlar, çalışıyorlar.
He, dün onun
ayağı kırıldı.
İyiler, herkes çalışıyor.
yanına ben gittim,
İyi, iyi.
İşinde gücünde.
bu burada yattı.
İyi, çok şükür, aman iyi olun.
He.
Ekmeğine veren de kere gittik geldik de Zambır'ın yerine gidelim.
Allah yardımcınız olsun. Ne zaman geldin sen?
Çarşamba günü geldim.
Öyle mi?
Yarın da dedik bir onun yanına varalım.
Ha.
Gelelim yine böyle ebenin atası yanına yattı.
Telefon ettiler de dedi, geliyor, Halil gelecek dedi de.
Sercan hep iyiler mi kurban
Yalnız
Kimse
Demek çarşamba
kocalar?
yok, yalnızlık.
gel.
Öyle mi? Gelinler köyde.
Ümüş iyi mi?
Gelinler evine
Bayan ne yapıyor?
İyi iyi.
hayır.
Derya,
İyiler.
İyi mi?
Kimse yok.
hep
Gelinler çatıda
Senin
iyiler mi?
duruyor.
İyiler iyiler.
çocukların kaç tane senin?
Malımız neyimiz var?
Ne?
Biz ne burada duruyorlar?
Senin çocuk kaç tane?
6 tane.
Malımız mülkümüz bir
Oo maşallah.
Kurban olurum.
iki ne iki koca karı var. Buraya gömecek de öyle gidecek.
Acındım kurban.
Nereye gidersek.
Ha. O memleketi oraya gömerik.
Ahmet'in parasını aldılar öyle değil mi?
Yo yo orayı istemiyor. Her bir yanına gömecek.
Ha? Ha, ne yapacaksın he?
Ayşe, Ahmet'in parasını aldılar iyi kurban.
Değil mi?
He he aldılar parasını aldılar.
Alsınlar, Ahmet'in canı sağ olsun, gerekmez.
Yani paraya bakma da kendini boğmuş o, kendini öldürmüş.
Kendini boğmuş adam.
Kendini öldürmesinler de,
Ya geçen
O da öyle
öldürürler de Allah için.
şey geldi, Bude geldi de.
dedi bacısı bu da.
He öyle dedi.
Bizim Poti'nin kızı Bude geldi. Oğuz Ahmet'in yanı ya.
Öldü diye atmışlarmış. Sonradan Allah bir can vermiş gari ne olduysa.
He ya.
Öyle hocanız.
Ne öyle? Ya köyün içinde diyorlar ya.
Durulmadı da hiç olmazsa. O postanenin yanında ya eve gelirken orada yolda ipi boğazına
He. Allah Allah.
Songül,
atmışlar.
Ta öte götürmüşler he.
Bak bak.
O şeyin dibine çekmişler.
Şeye doğru götürmüşler, oraya çekmişler.
kurban Songül iyi mi?
Barda boğmuşlar, oraya sürüklemişler.
İyi iyi.
Çocuklar hep iyiler.
Hepsiyle. He.
Biz de diyor dışı yaktı da diyor, herif nereye bir yere gidiyordu diyor.
Yasin büyüdü mü kurban?
He.
Bilal, Bilal deyin diyor, bunalık bunalık bir ses
Maşallah büyüdü kocaman.
Yasin mi?
geldi.
He.
Yasin büyüdü kardeşim.
Çıktık ki diyor kardeşim
He
Sesi bazı
hep
öyle.
geliyor ya.
ağladı hepsi.
Yalçın nesin ne kadar var? Şöyle var.
O da iyi. He büyük o.
İyi iyi.
Yeliz de gayrı onlara yemek falan yapardı ya.
Yeliz kızlanıyor gayrı tabii.
Vallahi iyi.
Ha, şimdi selamınızı edin bak.
Allah.
Alacağım, kapatacağım.
He, hadi
He.
Yapın selam.
çokça Mustafa'ya, anana, Mustafa'ya, Songül'e, çocuklara çok selam
Çokça selam söyle. Ha.
Hepsine çoksa yerden göğe kadar selam söyle.
söyleyin. Hadi. Hepsine selam.
Songül'e, Mustafa'ya, Çavuşlara, Yalçın'a, Yeliz'e, Yasin'e, Songül'e, hepsine orada soran akrabalar hepsine
Ha. Uzak diyeyim, gönlümüz görmüyor, gözümüz göz görmüyor, gönül eriyor ama.
Hep akrabalara, komşulara
çokça selamımızı götür.
Aleyküm selam.
Hadi sen de bakalım, sen de değil.
hep selam söyle.
Allah razı olsun hepinizde.
Hı.